Gerçekten şu an çok acı çekiyorum yani şu maç. Kötü başladık. Yani gol yiyerek başladık. Bence kötü başladığımızı söyleyemeyiz. Sonra oyunun kontrolünü elimize aldık. Rakip zaten direkt geriye çekildi. Farklı bir formasyonla dizilmeye çalıştık bugün. Meyvelerini hemen aldık. Ceza sahasına girişlerimizin. İki tane penaltı pozisyonu, iki tane gol. Ondan sonra tamamen kontrolümüzde geçen, özellikle ikinci yarının 45 ile 60. dakikası arasında 4 veya 5 tane, yani %99'luk diyemeyeceğimiz %100'lük gol pozisyonu, karşı karşıya iki tanesi, üç tanesi. Çok net gol pozisyonlarını atamadık. Yani üzücü olan bugün akan oyundan gol atamadık. Sadece duran toptan gol atabilmiş gibi gözüküyoruz. Bu kadar yakaladığımız fırsata, yaptığımız inanılmaz geçiş hücumlarına, ikinci yarı kalecimiz yere yatmadı. Çok iyi savunma da yaptık aslında. Kazandığımız toplarda geçişleri de yakaladık. Klasik bir Kasımpaşa golü yedik. İkinci gol özellikle 8'lerinin ve 6'larının işte Aytaç'la, Hajradinović'le, Barak'la, Gökhan'la iyi şut attıklarını biliyorduk. Orada bir anlık duraksama, top rakibin Gökhan'ın önünde kaldı ve orada bir gol yedik. Yani ikinci yarı bir sonlara doğru bir Muhammed'in çıkıp çıkmamakla ilgili bir tereddüt ettiği pozisyonda bir pozisyon var. Yani maçın normal şartlarda daha farklı bitmesi gerekiyordu. Ama maalesef böyle bitirdik. Perşembeden sonra orada da aynı şeyler. Çok iyi oynadığımız, sonuna kadar hak ettiğimiz ama kazanamadığımız bir maçta oynadık. Ama fiziksel olarak inanılmaz bir yoldayız. Son 6 maçtır, 7 maçtır takımımdan çok memnunum. Çok güçlü bir oyunun ayak izleri bana göre geliyor. Devre arasında doğru 3-4 tane oyuncuyu aramıza katarsak ikinci yarı ilk 4 için en büyük adaylardan bir tanesi olduğumuzu söyleyebilirim. 28 tane maç bir devrede kolay değil. Bunlar daha önce bir sezondaki maça tekamül ediyordu. Fiziksel olarak başka bir seviyedeyiz. Sprint mesafesinde Başakşehir takımı 3. şu an ligde. Bu bizim için inanılmaz bir değişim, inanılmaz bir gelişim. Bunu durmadan arttırarak devam ettireceğiz. Yüksek şiddetli koşularda da ilk 5'teyiz. Total mesafede de çok iyi durumdayız. İlk 5-6 olabilir, 1-2 sıra yanılıyor olabilirim. Değişim devam edecek. Yani bugün gerçekten içimin çok acıdığı bir maç. Cercle Brugge maçı ile bu maç. Yani hem Avrupa'da devam edebilirdik hem de bugün ilk 5 için en iddialı takımlardan bir tanesi olabilirdik. Başaramadık. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Uzun bir 6 ay geçirdik. 6 ay oldu mu bilmiyorum ama uzun bir 6 ay geçirdik. Çok fazla maç sığdırdık. Fazla başarı sığdırdık. Fazla da üzüntü sığdırdık. Yani o özellikle Sivas maçı ile Göztepe maçı arası bizi biraz yıprattı. O bölümde çok iyi oynadığımız, kazanmayı hak ettiğimiz Eyüpspor maçı, Kayserispor maçı, Kopenhag maçı, Beşiktaş maçı, Cercle Brugge maçı, yani bunun maçlardan 3 puan çıkarmış olsaydık şu an bambaşka pozisyonda, bambaşka hikayeden bahsediyor olabilirdik. Ama heybemiz ve cebimiz tecrübelerle dolu. Benim de teknik adam olarak ekibimle beraber ilk Avrupa sezonum. Çok fazla şey öğrendik. Çok fazla şey tecrübe ettik. Seneye bu tecrübelerle beraber çok daha güçlü şeyler izletmek istiyoruz Avrupa'da. Oyunlar izletmek istiyoruz Avrupa'da. Avrupa'ya gitmek için de bunun yolu hem kupada hem de ligde aynı geçen seneki performansı devam ettirebilmek. Bir araya ihtiyacımız vardı. Bence tam zamanı bir 5 günlük ara. Cumartesi toplanacağız. Ondan sonra vites arttırarak yolumuza devam edeceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. Avrupa'da devam etmek en büyük hayalimizdi aslında. Yani nereye kadar gidebileceğini bilmiyorduk ama tabii ki de bu ikinci yarıdaki kupa maçlarının başlamasıyla beraber hem Avrupa çok daha yıpratıcı olabilirdi. Bunu kabul etmek lazım ama devre arasında bunun için bir öncelik alacaktık. Yani bunu engellemek için kadromuzu güçlendirecektik açıkçası. Ama planımızda bir değişiklik yok. Kadromuzu güçlendireceğiz. Hızımızı arttıracağız. Bu oyun gücümüzün üzerine koyarak devam edeceğiz. Bugün bile 5 tane 6 tane oyuncunun eksikliğinin hiç hissedilmediği bir maç oynadık bana göre. Çok önemli oyuncular bunlar. Bao, Opoku, Deniz, Ömer Ali, Serdar. Yani saydığınız zaman kolay gibi gözüküyor ama 5-6 tane çok iyi oyuncu bugün sahada değildi. Haksızlık etmeyelim, Kasımpaşa takımının da deplasman performansı fena değil. Yani iyi namağluplar. Hakan Keleş hocamı ve Kasımpaşa kulübünü de kutluyorum. Söylediğimiz şey Avrupa hedefimiz. Avrupa'da devam etsek de olacaktı, devam edecekti zaten. Bundan sonra daha da sıkı sıkı ligde Avrupa hedefine ulaşmak için, kupada da Avrupa hedefine ulaşmak için var gücümüzle çalışacağız. Opoku'ya gelecek olursak defans hattımızın iyi olduğunu düşünüyorum ama özellikle bek bölgesini güçlendirmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Zaten bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Opoku potansiyeli çok yüksek. Demin az önce söylediğim, geliştirdiğimiz, üzerine değer kattığımız oyunculardan bir tanesi. Bana göre 10-15 milyon euroluk oyuncu. Yani hem size'ı, hem hızı, hem pas kalitesi hem de driplingleriyle bu ligde olmayan, fark yaratan bir oyuncu. Yaşı da genç, o yüzden Opoku bizim için bir değer. Tıpkı Hamza gibi, tıpkı Kemen gibi, tıpkı Piontek gibi, tıpkı Kaleci Deniz gibi, bunların hepsi Duarte gibi, bunların hepsi önemli rakamlara çevrilebilecek. Patrick Şiş geldiğinde, Jalo, Ömer Faruk da girdiğinde çok beğendim. Bunların hepsi kulübümüz için çok önemli Geleceğin temelleri, öyle söyleyeyim. Yani hem paraya çevrilebilir hem de rekabet edilebilir oyuncular elinizde tuttuğunuzda. Tabii ki de Opoku ile ilgili alternatiflere bakıyoruz açıkçası. İhtimalleri düşünüyoruz. Gidebilecek oyuncularımızın hepsiyle ilgili pozisyonel anlamda ihtimalleri düşünerek oyuncu taramasında bulunuyoruz. Scout ekibimiz bunlarla ilgili çok titiz çalışmada bulunuyorlar. Daha profesyonel ve daha iyi çalıştığımızı söyleyebilirim. O yüzden ben önümüzün açık olduğunu, bazı şeyleri değişimi tamamlamamıza bu kadar mesafede olduğumuzu, çok küçük bir mesafede olduğumuzu görebiliyorum. İyi bir temel attık. Şimdi o temelin üstüne biraz daha kalite, hız ve tecrübe katabilirsek ikinci yarı vites arttıracağımızı düşünüyorum.